AK Parti Ordu İl Başkanımız Sayın Halit Sokak'ın aramızda, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bayraklar lütfen, bayraklar. Başkanım, çok kıymetli ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, saygıdeğer
Biz iki devlet bir milletiz. Bunun öncülüğünü yapan Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bu bölgenin hamiliğini yapan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Türk dünyasının, İslam coğrafyasının öncülüğünü yapan Recep Tayyip Erdoğan, Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımızdır. Onun için nerede mazlum varsa, nerede mağdur varsa, nerede başı oksanacak, okşanacak yetim varsa Cumhurbaşkanımız orada. İşte biz de onun yolunda, yoluna revan olmuş, onun gönül erleriyiz. Ve onunla birlikte 2023, 2053, 2071 hedeflerine hep beraber güçlü bir şekilde yol yürümek için buradayız. Burada yenileniyoruz. Burada bu kongrede yeni bir adım atıyoruz. 2023'e güçlü bir adım atıyoruz. O adımın en önemli basamağı olan kongremiz, 6. olan kongremiz Ünye'mize hayırlı olsun. Birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz daim olsun.
Bu herhangi bir siyasi parti kongresi değil. Bu seferberliğin hiç durmadan, ara vermeden devamı için en kritik tarihte bir kongreyi, bir buluşmayı gerçekleştiriyoruz. Niçin kritik? Çünkü her taraf uyandı. Her tarafı rahatsız ettik. Dünyadaki işte gelişmelere baktığınız zaman, dünkü Türkiye, bugünkü Türkiye baktığımız zaman, evet, varlığımızdan rahatsız olan, varlığımızdan rahatsız olan bir dünya ile, yani haktan, adaletten yana olmayan bir müesses nizamın sallanması, tahtının sallanmasını Sağladınız ve bunun da devam ettiğimiz gibi devamını getirmek zorundayız. Kritik bir tarihteyiz. Bir aslımıza, geçmişimize ve medeniyetimize sahip çıkma projesi kapsamında bir parti yürüyüşü değil, bir seferberlikle beraber yolumuza devam ediyoruz.
Hiç tereddütünüz olmasın ki çıktığımız bu kutlu davada 2023, 2053 ve 2071 hedeflerimize büyük bir azim ve kararlılıkla hız kesmeden milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz. AK Parti'de kongrelerin kazananı olur ama asla kaybedeni olmaz. Bizlere verilmiş olan bu görevi layıkıyla yerine getirmek için takım arkadaşlarımızla, çalışma arkadaşlarımızla canla başla mücadele edeceğimize emin olabilirsiniz.